Pembe çöreği. Karayalı süzme peynir. Cem mürebbesi cem. Peyhua mürebbesi. Türkiye'den soruyorlardı. Peyhua göstermiştim ya Siz Azerbaycan'da yetişen bir meyve. Onun en reçeli. Bals, bal Bal. Mutta. Yumurta. bəçayı Elə deyir nənə. Təmiz çörəyi, təmiz çörəyi. Göstərdim təmiz çörəyini, ik göstərdim. Bir azdan dərsim başlayacaq. Ona görə ek sizmə yağ, env yağ. Sonra keçəlim. Böyle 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 böyle. Üstüne sürüyoruz. Pişi de oradan bana bakır. Nenen kedisi garfield Samira. Oyan ay Samira. Hapti. Samira. E, kendi gelmişiz diye köye gelmişiz diye. Samira'ya e izin verdim biraz dinlensin çocuk. Zaten aylardır sabah altıda benimle birlikte uyanıyor. O yüzden...